Herkese merhabalar. Engelli maaşları neden kesilir? Bunu maddeler altında topladık. Araştırmalarımız neticesinde yani kısa ve öz olarak size anlatmaya çalışacağız. Evet, bir, adres değişikliği. Engelli aldığı maaşın ikamet ettiği Sosyal Yardımlaşma Vakfı kontrolünde olduğunu unutmamalı. Yani herhangi bir adres değişikliğinde bunu mutlaka ve mutlaka Sosyal Yardımlaşma Vakfı'na bildirmesi gerekiyor. İki, engelli maaşı alan kişinin vefat etmesi durumunda engelli maaşı kesilir. Bu arada biriken parayı çekmeye çalışırsanız devlet o parayı size yasal faiziyle ödetir. Bunu unutmayın. Üç, aylık sahibinin kendi, kendi isteğiyle aylıktan faydalanmak istemediğinin yazılı olarak bildirilmesi durumunda engelli maaşı kesilir. Yani devlet hiç kimseye zorla maaş vermez. Dört, engellilik oranının yüzde kırkın altına düşmesi. Evet, yani Türkiye'de çok yanlış bir uygulama bu ama yani engelliliğin yüzde otuzu, yüzde kırkı, yüzde elli, yani ben bu oranları çok doğru bulmuyorum ama yüzde kırkın altına düştüğünde, düştüğünüzde engelli statüsünden maalesef çıkıyorsunuz. Yani bu noktada raporunuzu tekrar yeniletip tekrar engelli aylığına başvurmanız gerekiyor. Evet, beş, muhtaçlığın kalkması. Eğer engelli aylığı gelir kıstası üzerine çıkan bir durumunuz varsa ailenizde, yani bunu Sosyal Yardımlaşma Vakfı'na bildirmeniz gerekiyor. Yani ya da herhangi bir zenginlik söz konusu ise yani bu durumda muhtaçlığınız kalktığı için engelli aylığınız kalkıyor. Altı, sosyal güvenlik kaydının tespit edilmesi. Yani engellinin S G K'lı bir işe girmesi. Zaten S G K'lı bir işe girdiğinizde bunu Sosyal Yardımlaşma Vakıfları otomatik olarak görüyor. Yani bu noktada e, ama bunu mutlaka bildirin. Yedi. Türk vatandaşlığından çıkarılması. Türk vatandaşlığını muhafaza edenler hariç yabancı memleket uyruğuna girmesi. Evet, Türk vatandaşlığından çıkarsanız yani e, direkt olarak maaşınız kesiliyor.
sekiz. Aylığın bir yıl boyunca aralıksız olarak alınmaması. Evet, yani bankada e, aylığınızı yani bir yıl boyunca e, almazsanız bu da e, aylığınızın kesilmesine sebebiyet veriyor. dokuz. Farklı il ya da ilçeye taşınırsanız, <clears throat> yani ikamet değişikliğinden bahsetmiştim sizlere. Farklı il veya ilçeye taşınırsanız, yani e, Sosyal Yardımlaşma Vakfı e, adresiniz de otomatik olarak değişmiş oluyor. on. Engelli aracı alınca maaş kesilir mi? Rapor üzerine araba almak engelli maaşını direkt olarak kesmez. Ancak yapılacak olan ilk gelir testinde araç haneye gelir olarak eklenecektir. Yani e, bu konularda biraz da inisiyatif sosyal yardımlaşma vakıflarında. Yani eğer bunu problem etmezlerse genelde ev almak, araba almak çok problem değil. Lakin bazı sosyal yardımlaşma vakıfları bunu problem edebiliyor. on bir. Engelli maaşı evlenince kesilir mi? Yani evlenmek engelli aylığını kesmez. Lakin eşiniz S S K'lı bir işte çalışıyorsa ya da e, yüksek maaşı varsa, yani hanenizdeki o gelir kıstası engelli aylığını aşıyorsa, yani e, burada engelli maaşınız e, kesilebilir. Evet, on iki. Ev alırsam engelli maaşım kesilir mi? Evet, aynı şekilde ev almanız durumunda bu evde yapılacak ilk, ilk gelir testinde haneye gelir olarak eklenecek. Hani biraz önce de e, söylemiştim. Yani bu biraz da e, normalde sosyal yardımlaşma vakıflarının e, inisiyatiflerine e, bağlı. Engelli maaşı kesildikten sonra tekrar alınır mı? Yani şartlarınız uyuyorsa tabii ki tekrar alınır. Ya da maaşınız neden dolayı kesildiyse e, bunu düzelttiğinizi sosyal yardımlaşma vakıflarına anlatmanız gerekiyor. Yani bunu doğru bir şekilde anlatırsanız, şartlarınız da e, uyuyorsa tekrar engelli aylığı nasıl ay, e, alınır? Yani sıfırdan bir başvuru yaparsınız. E, ona göre de başvurunuz oluşmuş olur.
Evet, on sekiz yaşın doldurulması, yani on sekiz yaş altı ve on sekiz yaş üstü engelli aylıkları ayrı, e, maaşlardır. Her iki maaşın da şartları birbirinden farklıdır. Evet, engelli aylıkları yani genel itibariyle on sekiz yaşından sonra, e, veriliyor. Yani bu da dipnot olarak, e, bilginiz olsun. Evet, engelli aylığı ile ilgili sizlere söyleyeceğimiz maddeler bunlar. E, yani bunlarla ilgili, e, bunların haricinde engelli maaşının dışında nasıl aylıklar var? Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün, e, bağladığı, e, ay-, aylıklar var. Yani buraya, e, başvuruda, e, bulunabilirsiniz. Yani, e, onun haricinde engelli hakları ile ilgili, e, sosyal haklar var. Bunlar, e, kanalımızın bütün, e, video, e, şeylerinde var. Bunları da tek tek izleyin. Yani, e, haklarınızla ilgili, e, bütün hakları doğru şekilde, e, öğrenin. Evet, e, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı her yerde paylaşın. Yani, e, bütün engelli kardeşlerimiz, e, bu haklarını bilsinler ve, e, sizlerin hakları ile ilgili eğer bizlerin de yani şu hakkı da, e, yapar mısınız hocam diye, e, bize, e, bu videonun altına yorum yaparsanız biz de, e, yani sizlerin sorunları ile ilgili videolar, haberler ve yetkili makamlara taleplerde bulunuruz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. İnşallah, e, bu çalışmamız da sizlere faydalı olur. Hayırlı günler diliyorum.